55 aboneye özel bir video geliyor. Arkadaşlar, şimdi bir tane size saygısız arkadaşımız gösteriyoruz. Bana ağlama yazmış. Şimdi size onunla ilgili bir şey daha göstereceğim. Bu ne oğlum?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yanıma
Buradan aşağı atlayacağız.
Ben süper
Geç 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 buralara. Bak.
Yavaş yapıyor. Oyun oynuyoruz.
Arkadaki insanlara bakın oğlum.
Yok.
İttirdin mi?
Ben Süper Excalibur Silver'ım.
Ben bunu
Senin işini bitireceğim Shadow.
Evet. Dur artık yavaş.
Yavaş.
Görüyor musun?
O zaman dersin. Ay ya. Buraya. Seni öldüreceğim.
Bu ne oğlum ya?
Olamaz. Galiba yere yapışma zamanı geldi.
Kardeşimiz aşırı güzel video
Ne yapıyorsun?